Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sayfamıza nasıl video ekleyeceğimizi öğreneceğiz. Ben öncesinde bir sayfa oluşturdum, başlığımı verdim ve kaydettim. Ekleyeceğim video da masa üstünde kayıtlı. Hemen başlıyorum. İlk önce kullanacağım etiket video olacak. Açtığım etiketi hemen kapatıyorum ve şimdi etiketimizin içini dolduracağız. Öncelikle ekleyeceğim videonun boyutunu ben buradan belirleyebiliyorum. Diyorum ki genişliği 300 olsun. Yüksekliği de ne kadar olsun istiyoruz? Mesela diyorum ki genişliği de 600 olsun. Videomun boyutu ile ilgili bilgileri verdikten sonra ekleyeceğim adresi yazıyorum. Search src. Videom masa üstünde, dosyam da masa üstünde. O yüzden sadece direkt olarak videomun adını ve uzantısını yazıyorum. Tıpkı resimde olduğu gibi resim eklerken nasıl direkt resmin ismini birebir aynısını yazıp uzantısını yazıyorsam videoda da aynı şekilde uzantısını yazdım. Kapatıyorum burayı. Ama öncelikle bir de videomuzun type'ını belirleyeceğiz. Yani uzantısının ne olduğunu, hangi tür bir video olduğunu belirlememiz için video yazıyorum, slash koyuyorum, mp4 yazıyorum. Türü neyse mp4 mü, AVI mi, hangi uzantıdaysa onu burada belirtmem gerekiyor. Kaydet diyorum ve sayfamı açıyorum. Videom buraya geldi göründüğü gibi ama şu anda çalışmıyor. Çünkü bunu başlatmam için kontrol panellerini eklemem gerekiyor. Onu da buradan ekliyorum. Buraya controls yazdığımız zaman artık başlatma, durdurma gibi ayarları yapabileceğim bir çubuğum gelecek. Bakın videomun uzunluğu 500 olsun, genişliği 300 olsun dedim. Tabii videoma uygun bir genişlik olmadı. Hemen onu düzeltelim. 500 değil 600 demişim hatta. Yüksekliği 300, genişliği 500 olsun. Kaydedelim tekrar, çalıştıralım. Bakın videom geldi ve kontrol çubuğum da burada. Artık videomu başlatıp, ilerletip ya da sesini açıp kapatabiliriz.
Merhaba. Etiketini önce bir kapatıyorum.
Eklediğimiz video bizim daha önceki ders videolarımızdan bir tanesi. Şu an tam ekran yapabiliyorum ve buradan ayarlarını görüntüleyebiliyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.